Arkadaşlar merhaba. Kayseri Üniversitesi Rektörlüğü'nden sözleşmeli arkadaşlar, sözleşmeli personel çalıştırılma ilişkin esasların ek ikinci maddesinin B fıkrasına göre KPSS B grubu puan sırası esas alınmak suretiyle sözleşmeli personel alım ilanı yayınlandı. Bakın özel koşullar, nitelik kodu hepsi adedi 4 kişi büro personeli olarak yine 1 kişi büro personeli. Bunlar üniversitemizin merkez kampüsü ve bağlı ilçelerdeki kampüslerde görevlendirilecektir diye vurgulanıyor. Bir büro personeli, bir büro personeli. Bakın ilanın numarası burada mevcut, nitelikleri burada. Bunları aşağı doğru tek tek detaylarını görebileceğiz. Mesela yine bir büro personeli var. Bu sürekli eğitim merkezinde görevlendirilecektir diyor. Yine bir büro personeli dış ilişkiler ofisinde görevlendirilecektir. Burada şartlarınızın tutup tutmadığına detaylı olarak bakabilirsiniz. Yine bir büro personeli hukuk müşavirliğinde görevlendirilecektir diyor. Çok fazla detayları var ama hepsinin açıklaması bakın koruma ve güvenlik görevlisi 2 kişi, yine koruma ve güvenlik görevlisi 3 kişi, destek personeli 4 kişi, destek personeli bulaşıkçı 1 kişi, burada da temizlik hizmetleri için 4 kişi. Şimdi burada yazan detaylar 4001 mesela ne demekmiş? Hepsinde var büro personellerinin neredeyse nitelik kodu bakın. 4001 herhangi bir lisans programından mezun olmak büro personellerinde 4001 yazdığında konu bunu içeriyormuş. Peki koruma ve güvenlik görevlisine bakalım mesela 2001 diyor arkadaşlar. 2001 neymiş? 2001 şurada gördüm. Orta öğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak. Koruma ve güvenlik görevlisi için orta öğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak yeterliymiş. Peki bu 5007 ve 5009 ne diyor? Özel koşul. Özel koşulları varmış. Koruma ve güvenlik görevlisinin özel koşulları. Bakın. Mesela 5007, 5008 ve 5009. Bakalım bunlar neymiş? 5007 erkek adaylar için 1,70 santimden kısa koruma ve güvenlik görevlisi olan nitelikleri okuyoruz. 1,70 santimden kısa olmamak, boy uzunluğunun santim cinsinden son iki rakam ile kilosu arasında 15 santimden fazla, 13 santimden az olmaması. Yani 1,70 boyunda 85 kilodan daha fazla, 57 kilodan daha az olmamanız gerekiyormuş. Ve bunu başvuru süresi içerisinde resmi sağlık kuruluşundan alınacak rapor ile de belgelendirmeniz gerekiyormuş.
5008 koruma ve güvenlik görevlisi olarak en az bir yıl çalışmış olmak, koruma ve güvenlik görevlisi olarak çalıştığını SGK dokümanıyla belgelendirmek gerekiyormuş. Ve 5009 vardı yine koruma ve güvenlik görevlisi olarak son başvuru tarihi itibariyle silahlı, silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartının geçerlilik süresinin dolmasına en az bir yıl kalmış olmak gerekiyormuş. Bakın bu detaylara baktık. Koruma ve güvenlik görevlisi 5007, 5008, 5009. Üniversitemizin merkez kampüsü ve bağlı ilçelerdeki kampüslerde görevlendirilecektir diyor. Bu detayları buradan tek tek okuyarak şartları tutan arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Şimdi nereden, nasıl yapılacak? Şimdi önemli bir not var öncelikle. Atanmaya hak kazanan adaylar ihtiyaç dahilinde üniversitemizin merkez kampüsünde ve üniversitemize bağlı ilçelerde bulunan kampüslerde görevlendirileceklerdir. Adaylar bu koşulları kabul etmiş sayılacaktır diyor. Şimdi başvuru şekli. Başvurular E-Devlet Kapısı üzerinden Kayseri Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı, bakın işe alım kariyer kapısı .cibiko.gov.tr internet adresi üzerinden 17 Kasım 2022 ile 1 Aralık 2022 tarihleri arasında online olarak yapılacaksınız arkadaşlar müracaatlarınızı. Burada başvuru şeklinin birinci maddesinde bu adreste var. Şahsen başvuru alınmayacak olup posta veya diğer yollarla yapılan müracaatlarda kabul edilmeyecektir diyor. Adayların ilan edilen pozisyonlardan sadece birine başvuru hakları var. Sadece birine başvuru yapabileceklerdir diyor. Adaylar KPSS puanı, mezuniyet, adli sicil, askerlik ve kimliğe dair bilgileri E-Devlet üzerinden ilgili kurumların web servisleri aracılığı ile temin edebileceğinden adaylardan başvuru aşamasında bu belgeler istenilmeyecektir. Adayların söz konusu bilgilerinde hata mevcut ise başvuru yapmadan önce ilgili kurumlardan gerekli güncelleme ve düzeltmeleri yaptırmaları gerekmektedir. Asıl olarak kazanan adayların ibraz edecekleri belgeler ayrıca yayımlanacaktır. Mezuniyet bilgileri otomatik olarak gelmeyen adaylar başvuru güncel bilgilerini manuel olarak giriş yapıp onaylı diploma örneği veya mezuniyet belgelerini PDF formatında E-Devlet üzerinden yükleyeceklerdir diyor arkadaşlar. Adayların aranan nitelikleri kısmında istenilen sertifikaları diğer belgelerimiz sekmesi altında bulunan belgeler alanındaki ilgili alana PDF formatında mutlaka yüklemeleri gerekmektedir.
Yurt dışında eğitim gören arkadaşlarımızın denklikleri var ise kariyer kapısında yapılan başvuru sırasında diğer belgeleriniz aşaması altında bulunan denklik belgesi alanına ilgili dokümanı mutlaka yüklemeniz gerekmektedir. Detaylı hizmet dökümü E-Devlet'ten SGK tescil ve hizmet dökümü barkodlu belge oluştur seçeneği kullanılmalıdır. Yine detaylı dökümü belgesini diğer belgeleriniz sekmesi altında bulunan ilgili alana PDF formatında mutlaka yüklemeleri gerekmektedir diyor arkadaşlar. 1017 nolu teknisyen pozisyonuna başvuruda bulunanların SGK dökümünde meslek kodu yazmıyorsa ilave olarak SGK dökümünü destekleyen belge eklemeleri zorunlu olup bu belgeyi diğer belgelerin sekmesi altında bulunan ilgili alana PDF formatında mutlaka yüklemeleri gerekmektedir. Ayrıca koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonlarına müracaat eden adayların her iki yüzü de görünecek şekilde özel güvenlik görevlisi kimlik kartlarını ve genel şartlar bölümündeki E maddesinde belirtilen boy kilo durumlarını gösterir. Resmi bir sağlık kuruluşundan aldıkları belgeyi diğer belgelerini sekmesi altında bulunan belgeler bölümündeki ilgili alana PDF formatında mutlaka yüklemeleri gerekmektedir. Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Platformu üzerinden işleminizi başarıyla gerçekleştirilmiştir ibaresi görülmeyen hiçbir başvuru değerlendirmeye alınmayacaktır. Adaylar arkadaşlar alınmayacaktır. Bu nedenle adaylar başvuru işlemlerinin tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol etmelidirler diyor. Başvuru işleminin süresi içinde hatasız, eksiksiz ve bu ilanda belirtilen hususlara uygun olarak yapılmasından, istenilen belgelerin başvuru aşamasında sisteme yüklenmesinden başvuruda bulunan adaylar kendileri sorumludur. Bu hususlara riayet etmeyen adaylar herhangi bir hak talebinde bulunmayacaktır diyor arkadaşlar. 12. madde adayların verdikleri beyanları ile sundukları başvuru belgelerinin sorumluluğu kendilerine aittir. Yanlış, yanıltıcı veya yalan beyanda bulunan adaylar yerleştirmeden doğan tüm haklarını kaybedecek olup gerçeğe aykırı belge beyan teslim edenler hakkında yasal işlem başlatılacaktır diyor arkadaşlar.
Bu ilan tebliğ mahiyetindedir diyor. Gerekli görülmesi halinde ilanın her sayfasında rektörlüğümüzce ilanda değişiklik ve ilan iptali yapılabilir diyor. Yine takıldığınız herhangi bir şey olursa iletişim adresi var. Adaylar başvuru süreciyle ilgili olarak Personel Daire Başkanlığı'na aşağıdaki iletişim bilgilerinden ulaşabilirler diyor. 0352 432 38 38. Buradan dahili numarayı kodlayacaksınız. 106 05 veya 106 13. Yine e-posta adresi verilmiş arkadaşlar. Bakın burada personeldb@kayseri.edu.tr. Düşünen arkadaşlarım yine tüm detayları inceleyerek şartlarınıza tutuyor ise müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi sayfamı beğenmeyi, abone olmayı ve bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.